Mustafa Furkan Üstün, 33 yaşındayım. Biyoloji öğretmenliği yapıyorum. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Müzikle eğitim anlamında hiçbir paylaşımım yok maalesef. Tamamıyla kendim bir şeyler yapmaya çalıştım. Hayalim bir enstrüman çalmaktı. Önce ney üfleyerek başladım. Sonra gitara evrildi bu durum. Ama hiç söylemiyordum, sadece çalıyordum. Çalmaya çalışıyordum. Hiçbir yerden de eğitim almıyordum. Evde kendi kendime birkaç tane o dönemlerde 2010'lu yıllarda YouTube'dan bir şeyler bulabilirsem onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Ama bir kulağım vardı, onun farkındaydım. Arkadaşlarımın yanında böyle şarkılara eşlik ettim de ya sende ses varmış falan deyince ya diyordum ya size öyle geliyordur hani gibisinden oluyordu. Sonra sonra birkaç arkadaşımın da teşvikiyle, gazıyla bu olay başladı. Üniversitede sahne almaya başladım. Tiyatro ile beraber. Tiyatro oynadım 3 yıl boyunca üniversitede. Açıkçası böyle program içerisinde sürekli bir işte final hedefim vesairem şu an için yok. Sadece dediğim gibi bu profesyonel atmosferi korumak istiyorum.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
İsminiz nedir, nereden katıldınız?
İsmim Furkan, Mustafa Furkan Üstün. İstanbul'dan katılıyorum. Yakın oturuyorum, Beylikdüzü'ndeyim.
Ne iş yapıyoruz Furkan?
Biyoloji öğretmeniyim.
Oo, en sevdiğim bölüm. Vallahi.
Gerçekten.
Yani lisedeyken çok severdim biyolojiyi. Biyoloji böyle fizikle kimyanın arasında genelde kalırdı böyle. Fizikçiler, kimyacılar diye konuşulur. Biyolojiciler diye hiç konuşulmaz ama gerçekten dünyanın şu anda bence en önemli bölümlerinden bir tane. Yani doğru mu?
Yani fizik, kimya, biyoloji olarak değerlendirirsek elbette.
Evet. Endoplazmik retikulum olsun, Golgi cisimciği çok sevdiklerimden.
Mayoz, mitoz bölünme.
Tabii ki mayoz, mitoz, DNA, RNA, reodoriksel nükleer asit falan çok bunlar bizim çekirdek, kapsül, çekirdekçik. <laughs> Daha da klorofil, kloroplast. HEPSİNDE DE R varmış, Allah kahretsin, evet. Şimdi bir şey söyleyecek misiniz? Ben devam.
Ses rengi çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eksik olma.
Geçmiş olsun diyelim. Umarım bir dahaki sefere tekrar karşılaşırız, değil mi? Ne diyorduk Furkan abine? Bir daha gelelim diyecektin, değil mi? Evet. <laughs>
Hoş geldiniz. İyi miydi?
Ne söyleyecektin? Söylemek istediklerin vardı.
Yolunuz açık olsun bundan sonrası için. Görüşmek üzere. Şöyle uğurluyorum sizleri. Görüşürüz fıstık.
Fevzi Emre Özcan. Evliyim. 32 yaşındayım. Çocuğum yok. İstanbul'da yaşıyorum. Uçak teknisyeniyim. Müziğe çok küçük yaşlarda ben babamdan kaynaklı aslında birazcık da başladım. İlk olarak bana bir org almıştı. O vesileyle ben müzikle zaten tanıştım. 5-6 yaşlarındaydım. Kendi kendime bir şekilde müzikle hep iç içe kalmaya çalıştım. Sonrasında farklı enstrümanlar çalmaya çalıştım. Sözü müziği bana ait olan şarkılarım var. Beste yazmanın birçok sebebi var aslında. Bunlardan bazılarını şöyle örnek vereyim. Yani yaşadığınız bir şey olur veya o an bir şey yaşarken aklınıza bir durum veya daha önce başınıza gelen bir şey o an aklınıza geldiğinde sizi bir anda böyle kağıda sürükler. Elinize kalem aldırıp sözleri yazdırır yani açıkçası.
Ya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tabii ki de heyecan vardır eminim.
Aşırı derecede hem de. Yani şuraya gelene kadar zaten çok başka bir duygu vardı.
Zaten
Aynen öyle. Şuraya çıkınca zaten hepten...
Nefes alıp vermenden belli. Büyükçekmece'ye koşarak gelmiş gibi duruyor. Böyle bir şey var yani. Çok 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 yani geldim ama falan diye.
Siz neden dönmediniz acaba?
Ya ben,
Melike, Gökhan neden dönmediniz? Şu sese ya.
Vallahi bir anlatın
Melikeciğim başlamak ister misin?
Kesinlikle çok şahane bir performans, orası bir gerçek.
Teşekkürler.
Sanki böyle daha hani böyle bir gönül titremesinin peşine de koşuyoruz ya. Ben onu bekledim performans boyu.
Evet, evet.
İsminiz nedir?
İsmim Fevzi Emre. Ama genelde bana özellikle arkadaşlarım ve çevrem Fev diye seslenir.
Fev.
Aa güzelmiş.
Evet.
Güzel bir sahne ismi.
Benim kullanmış olduğum ismim de o şekildedir.
Fev. Neler yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
Ben 32 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Uçak teknisyeniyim.
Oo.
Görünmeyen taraftaki kısım bizleriz, öyle söyleyeyim. Ben ve meslektaşlarım.
Hiç şöyle bir şey başına geldi mi? Hani bir şey görüp yani burada bir sorun var deyip bir şey ilettin mi hiç?
Tabii ki. Yani zaten önceliğimiz her zaman o. Çünkü sonuçta içerisinde yaklaşık 250-300 can taşınıyor, insan taşınıyor. O yüzden hani onları hiçbir şekilde riske etmemek için ona göre zaten önlemler alıyoruz.
Tabii ki.
Ben ve bütün arkadaşlarım.
Zaten biz uçağa bindiğimiz anda herkes için geçerli. Onu düşünüyorsun değil mi yani?
Evet.
Abi inşallah birisi bir şey atlamamıştır ya.
Tabii.
Abi ben bu konuda çok ufak bir şey araya atabilir miyim?
Doğru.
Şimdi ben Bu uçak konusundan o kadar muzdaripim ki yani ben ödüm patlıyordu.
Sen uçmaktan korkuyor musun peki?
Ya aslında bir ara hiç yoktu. Bir gün uçakla uçarken paratonel kırıldı. Şimşek bir koydu, uçak bir attı. Benim burada bir de böyle kanatlı uçuyorum. Böyle bir top, alev topu çıktı. Uçak sağa yattı. Ben ondan sonra yani şöyle söyleyeyim, tedaviler, medaviler, neler neler hiçbir işe yaramadı. Bazen çok korkunç türbülanslar oluyor. Şimdi ben sevmiyorum. Luna Park'ta bile sevmiyorum o zıplamaları. Türbülans bazen karşıdan beklenmeyen rüzgar bir koyuyor böyle. Oh, falan.
Mikrofonun düştü.
Sana bir şimşek daha çarptı şu anda herhalde.
Sen de evet.
Bir şey oldu adama.
Türbülans deyince de sen.
Ben çünkü şöyle bütün konserlere arabayla gidiyorum. Bak düşünebiliyor musun? 24 saat. Van'a konsere bir gidiyoruz. İstanbul'dan git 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 Adana'ya bir gidiyoruz. Hani o kadar uzun ki.
Fev beni seç. Fev beni seç. Ben sesinle ilgili şunu söylemek istiyorum. Melike'ye katılıyorum. Hakikaten ilk başta neden geç döndüğümü anlatmak istiyorum öncelikle. Ben de o şeyi bekledim. Böyle bir tık daha böyle şurama dokunsun istedim. Ondan sonra ilerledikçe şunu düşündüm. Çok heyecanlı. Ama bir dakika, hiç detone olmuyor. Gayet de temiz söylüyor. Ben şimdi gerçekten hani bu sese dönmeliyim dedim ve döndüm ve sevdim sesini. Zaten sevmesem dönmem. O da ayrı bir şey tabii ki de. Ama hakikaten çok güzel söyledin.
Teşekkür ederim.
Çok tatlı bir ses ve benim böyle bir sese takımımda yaratmak istediğim düellolarda vesaire ihtiyacım var. Onu biliyorum.